Hello. Ay. Ne yapıyorsunuz? Ne habersiniz? Kendimi bok gibi hissediyorum. Ama bu daha çok şey, fiziksel bir şey. Yani böyle beğenmedim kendimi. <laughs> Arkadaşlarım sabahtan beri koşturuyorum. Saat 11 bu arada akşam. Sabahtan beri koşturuyorum oradan oraya, oradan oraya. Yalnız ben yani koşturmamın sebebi ben yine 10 saat uyumuşum da. Birazcık. <laughs> Nasıl olduğunu anlamadım. Asla uyanmamışım yani. Ondan sonra da koşturmacalar falanlar filanlar. İşte anca oturdum, işleri falan bitirdim. Şimdi ne oluyor ya, video atmış. Pasta video atmışlar ama pasta. Keyifli. Şimdi bir ne oluyor yani videosunu biraz izlemiştim. Onu izleyeceğim. Motivasyon videosu <laughs> benim için. Ondan sonra da derslere başlayacağım. Bakalım hızlı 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 ilerleyeceğim. Bir yandan da şunu öreyim dedim. Bu arada hani arada kaldım demiştim ya şu ikisi arasında. Herkes bunu seçti. O yüzden bunu yapacağım.
Biraz streç yap. Heh.
Şöyle.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ne olduğuna inanamayacaksınız. Klasik koşullanmayla ilgili çözdüğüm ilk testte 16 soruda 2 yanlış yaptım. Anlamış mıyım yani? Sandığım kadar kötü değilim demek ki. Bir şeyler oluşmuş. Bence şöyle bu arada. Çoğu şey hissederek yapıyorum soruları. Öğrenme psikolojisinde çözdüğüm soruları giriş testlerinde de hissederek yaptım. <laughs> Hissederek yaptım. Tam olarak bilinçli yapmıyorum. Ama hani hiçbir şey bilmiyor da değilim. Yani biraz tabii mantığımı kullanıyorum. Yani her şey çok hakim değilim ama atıyorum zaten bazı kelimelerden ne olduğu çıkıyor ya hani böyle.
O tarz. Ay bilmiyorum anlatabildim mi? Yalnız şunu fark ettim. Zaten genelde böyle oluyor. Ayşegül Hoca'dan da dinlerken böyle olmuştu. Ömer Hoca'dan da dinlerken böyle oldu. Yani şöyle. Anlıyorum. Hoca de anlattığında diyorum ki evet tamam bunu anladım. Gayet güzel. Ama atıyorum hoca bir soru soruyor, yapamıyorum gibi. Yani ne demek oluyor bu benim için en azından, bilmiyorum genel olarak öyle mi? Benim bu konuyla ilgili çok soru çözmem gerekiyor. Eğer pekiştirmem gerekiyor bu konuyu. Ama ilk teste göre gayet iyiyim. Yani giriş kısmından da kaç tane? 3 tane test çözdüm. Sonra klasik koşullanmaya geçtim. Giriş kısmında daha sıkıntılıyım mesela. Orada üçer yanlışım falan çıktı. 5 yanlışım çıkan da var. 14 soruda. Genel olarak soru çözmem lazım. Bunu anladım. Yani. Ama hoşuma gitti yani, birazcık motive oldum. <laughs> Hemen bunu paylaşmak istedim. Devam edelim.
The things you never show.
Evet, bazı molalar verildi ve geri gelindi. Şimdi alana geçeceğim. İki tane test çözmüştüm. Buradan grupta psikolojik danışmandan 8 test var. Böyle çöze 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 ilerleyeceğim. O yüzden şimdi birazcık alandan soru çözmek istiyorum. Konuya geçmeyeceğim galiba. Soru çözeceğim bugün birazcık. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Yeni konuda ne seçeceğimi bilmiyorum alanla alakalı. Biraz da ona bakıp ona karar veririm. Sonrasına bakarız diye düşünüyorum. Yarın da temizlik var. Nasıl kalkacaksam bilmiyorum. Valla PGM'in soru bankasına göre klasik koşullanmayı anlamışım. Ama tabii bu yani tam kafamda oturmadığı için hızlı tekrar kafam karışabilir, tekrar unutabilirim gibi bir süreç olduğunu düşündüm. Öyle yorumladım kendi kendime. O yüzden orayı da böyle birkaç gün boyunca o soruları çözmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden böldüm. Hepsini çözüp bitirmek istemedim. Öyle öyle yani. Şimdi de alandan soru çözeceğim. Çok sevgili PDR'ciler, alana nasıl çalışıyorsunuz? Bununla ilgili bir bilgilendirmeye ihtiyacım var. Şimdi ben kitaptan çalışıyorum sadece. Bu empatinin Murat Hoca'nın kitabından.
Yani 2022'de çalışmaya başlamadan önce araştırdığımda bu kitabı duymuştum. O yüzden bunu aldım yani. Bu 4 cilt zaten. Bundan çalışan var mı? Yeter mi sizce? Emin olamadım. Çünkü yine aynı hocanın soru bankasını çözüyorum. Ama şey oldum. Bilmediğim, yani daha doğrusu grupla psikolojik danışma bölümünde geçmeyen birkaç kavramla karşılaştım soru bankasında. Soru bankası çok güzel bu arada. Yani sınava uygun mudur değil midir bilemem. Onu anlamıyorum ama şöyle güzel. Şey yapmıyor mesela çözümler kısmında çünkü cevap D şıkkı falan gibi tripli konuşmuyor sizinle. Açıklamasını yapıyor. Konuyu açıklıyor. Hatta bazen karıştırılabilir olduğunu düşündüğü yerde işte genelde bu şıkla karıştırılıyor. Bunun karıştırılmasının nedeni de bu. O yüzden cevap bu falan diye çok ayrıntılı bir şekilde açıklamış. O yüzden çok iyi. Kitap soru bankasını beğendim ama işte o yani çalıştığım kısımda çıkan soruda bilmediğim bir yer çıkınca hafiften bir telaşlandım. Anlamlandıramadım yani. Ne yapmam gerek başka bilmiyorum. Tabii ki de ben şu anda herhangi bir ders kitabı falan filan, yani ders kitabı derken okul kitapları, okulda gördüğümüz ders, bilimsel kaynak falan kullanmayacağım tabii ki de. Tabii ki de onunla uğraşamam şu anda. Tabii ki de bu çok mantıksız bence. Benim için en azından. Mantıksız çünkü vaktimi yer, ben onunla uğraşamam. Ama bu yani bilemedim. Böyle kafama takıldı da bir soram dedim. Hı? Ne yapıyorsunuz siz? Nasıl çalışıyorsunuz? <laughs> Ha, şimdi ne yapayım ya? Alanı da bitirdim. Alan bitti. Öğrenme çalıştım. Ne yapsam tarihte? Bilmiyorum, soru çözmek iyiydi aslında. Birazcık Türkçe falan çözsem diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Herhalde ben Türkçe kitabından hiç soru çözmedim. <laughs> Paragraf kitabından çözerim ama Türkçeden çözmedim. Biraz ses bilgisi falan çözsem. Ne diyorsunuz? Bu şive nereden geldi? Şöyle bir soru bankam var. Neden çözmüyorum ben bunu hiç? Hiç de çözmemişim maşallah. Bomboş. Bana kalbinden bu temiz sayfayı ayırdığın için teşekkür ederim der gibi gibi. Yakışmadı Gökçe. Hiç yakışmadı. Ne. Ben birazcık şey yapayım o zaman. Şuradan soru çözeyim. Çok içimden geldi. Hissettim. Buradan soru çözmem gerektiğini hissettim.
Şimdi size hiç hoşlanmadığım bir şeyden bahsedeceğim. Her bokologlar. Bir susun ya. Bir susun ya. Her şeyi siz bilmiyorsunuz. Deliriyorum ya. <laughs> Vallahi deliriyorum. Bir tane video gördüm şimdi TikTok'ta, şey yapmış. İşte bir haftada coğrafyayı, KPSS coğrafyayı bitirdim diye. Altında yazmışlar ki işte çok verimsiz. Ne anladın? İşte ben KPSS'den 89,5 almış birisi olarak söylüyorum. Çok yanlış. Sana ne? Sana ne? Deli oluyorum böyle muhabbetlere, böyle konuşmalara. Gerçekten çok gıcık oluyorum. <laughs> Arkadaşlar size ne? Bakın bu konuşmalar yapıcı değil yani. Ne anladın ki şimdi? Sana ne? Sana ne? Sen anlamıyorsun diye o anlamayacak diye bir şey yok. Eğer yararlı olmak istiyorsan karşındaki kişiye doğru düzgün bir biçimde bunu açıklayarak, anlatarak söyleyebilirsin. Yani ya üslup. Üslup, anlıyor musunuz? Senin oradaki amacın ne yani bir de? Hani o kişiye kendini kötü hissettirmek mi yoksa yardımcı olmak mı istiyorsun? Lütfen böyle yapan birisiniz yapmayın. Eğer maruz kalıyorsanız da Allah hiç takmayın. Takmayın yani. Ne kadar <laughs> sinirlendim ya. Durduk yere gecenin bir sabahın bir köründe keyfim kaçtı. Ya böyle insanlara ben yani bu her bokologtur yani. Her bokolog birini de ciddiye almayın. Ben sizden bir Gökçe <laughs> tavsiyesi. Sizden mi? Size. <laughs> Ay aklım beynim gitti vallahi sinirden. Neyse sakinleştim birazcık. Şimdi yatacağım çünkü şu anda uyursam yani en fazla 5 saat uyuyabilirim. Çünkü yarın temizlik günü. <laughs> O yüzden uyuyacağım. Temizlikten sonra ders çalışacağım, yani sabah çalışacağım. İnşallah işler biterse. Akşama kardeşlerimle biraz planım var. Sonra da eğer çalışabilirsem sonrasında çalışacağım. Yani birazcık yoğun gibi gibi. O yüzden şimdi yatıyorum. Bugünkü çalışmamdan keyif aldım. Güzeldi. <laughs> Hoşuma gitti. Umarım sizin de gününüz güzel geçmiştir. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.